Biz bugün bahçeye geldik. Sebzelerimiz vardı. Birazcık şöyle biber toparladım. Fasulyeleri toparlamaya başladık. Bir iki tane küçük kabağımız vardı. Onları aldık. Bir fare yakaladım.
<laughs>
Fasulyeleri toparlıyor. Hırsız var bahçede. Hırsız var.
Vallahi bu bahçeyi biz diktik. Mecburen biz toplayacağız. Kim dikerse o toplayacak.
Tabii ki hayatım yani. Büyümüş.
Şunun büyüklüğüne baksana.
O tohum olmaya gelmiş aşkım artık. Ay.
Vallahi bir poşet çıktı Yeliz Hanım. 2-3 günlük yemek çıktı.
Aşkım dondurucuya koyarız. Fasulye 18 lira, 15 liradan aşağıya hiç inmedi bu sene.
Evet baksana poşet doldu. Bu poşet dolar.
Bir kilo var.
Var var.
Birazcık da bende var.
Daha var üzerinde var hayatım.
İkişer günlük iki defa yemek yaparız. 2 gün yeter. İki defa yaptığımız yemek. Bize yeter aşkım, yeter.
Yani toprağa ekince toprak veriyor Yeliz Hanım.
Toprak ana diye boşuna mı demişler?
Yani toprağa ektik. O kadar çok da bakamadık yani. Gel git yapamadık ama
Sulasaydık daha fazla olurdu. Mesela şu anda kabaklarda patlıcanlar, çiçekler var. Bazı biberlerimiz çürümüş bir kısmı.
toprak ana veriyor.
Toparlayamadık, gelemedik.
Baksana.
Çalışınca insan böyle oluyor, gelemiyor.
Baksana buraya Yeliz, dolu burası.
Aşkım onu toparlamadık ki, bir defa aldık oradan. Toparlayacağız işte, o yüzden geldik buraya.
Vallahi
Ay yeter. Herkes seni çalışıyor görüyor zaten. Biraz da ben çalışayım.
hep ben çalışıyorum zaten.
Tabii video çekecek birisi de lazım aşkım. O yüzden.
<laughs> Yani öyle de diyebiliriz evet.
Dağların arkasında
Deniz üstünde fener, bir yanar bir
bir de söner.
deniz
Yüz üstünde fener, bir yanar bir de söner.
Bu gaybana
Bu gaybana sevdalı,
ne yana olsa döner. Bu gaybana sevdalık ne yana olsa döner.
bu gaybana sevdalı döner.
Gel kaçalım sevdum
Çalın sevduğum dağların arkasına,
Yandım da öleceğim bu yürek yarasına.
yürek yarasına. <laughs>
Abi damardan gidiyor ya.
Demek yarın çıkarttıracak.
Hadi Marco. Sen bilirsin.
Kendini versene.
Bağırmıyor nasıl?
He?
Yuuu, bağırman lazım senin.
Yaylada.
Ha.
Evin üstüne baca, döndüm kapataca. Yar güldü ben de güldüm, sevdalandık bu ağaca. Ha buradan dolandım, deriye ineceğim. Olmaz böyle sevdalık, kalbini bileceğim. Olmaz böyle sevdalık, kalbini bileceğim. Kestim babacığımı, bakalım kanıyor. Kestim babacığımı, bakalım kanıyor. Sen bilmesin barışım, yüreklerim yanıyor. Sen bilmesin insanım, yüreklerim yanıyor.
Ha, böyle işte.
Oh! Yuh, nasıl nasıl?
Yaşa! Günaydın. Dün bahçeye gittik. Bizim için bereketli bir gün oldu. Bahçeye giderken komşumuz Aydın Bey var. Onunla selamlaştık. Bir de bakkalın markete yürüme mesafesinden bir tık daha uzak olduğu için soruyoruz hani bir şey istiyor musunuz falan diye. İşte ekmek istemişti, onu bıraktık. Üzümü görünce üzüm ağacı, ay dedim ne kadar güzel sirke olur. Yenge dedi keseceğim dedi. Şey dedi, budayacağım dedi, dönüşte dedi alırsınız, erken geçersiniz dedi. Bize dönüşe bir baktık, budayacağım deyince ben dedim herhalde arada bazı dallarını kesecek. Bir baktım komple kesmiş, sincap varmış, evin çatısına çıkıyor ve gece de uyutmuyor dedi, çatı çinko olduğu için. Biz de bahçedeki sebzelerimizi toparladık. Şöyle fasulyelerimiz var. Kabak, lahana aldık. <coughs> Üzüm toparladık. Salatalık ve narlar Aydın Bey'in bahçesinden. Kaptan abinin bahçesinden ayva, komşudan elma aldık ve elma da çok güzel. Hatta video çektik, Kaptan abiye de gönderdik. Dedik göz hakkımızı aldık komşum. Haberiniz olsun, eşim de video çekiyor. Hırsızı yakaladım buldum diye. Amcamın kızının bahçesinden incir, bu şekilde erik, şöyle armutlar. Bu armutlar da Aydın Bey'in bahçesinden. Yine yağmur yağdı. Çok az süre kalabildik bahçede. Şöyle arada yerlerde fındıklar vardı. Bunların şeyini yaptık. Bahçenin başağını yaptık.
Ve <laughs> diyorum ki dikenlerden kim hangi bahçeye hangi meyveyi diktiyse atalarından, dedelerinden Allah razı olsun. Mekanları cennet olsun. Haklarını helal etsinler. Ve akşam da amcamın kızını uğradık. İşte dediğimiz gibi onun bahçesinden incir ve erik aldık. Yerlerine laminat döşeme yaptırıyor evinin. Abi geldi. Abi kemençe çalıyormuş böyle ortamlarda, arkadaş gruplarında. Şöyle güzel bir kemençe. Bugün 21 Ekim Cuma. Pazartesi günü Kocaeli'ye gittiğimiz zaman komşularımızın verdiği, amcamın kızının verdiği ve diğer bahçeden aldıklarımız meyvelerden, eriklerden meyve suyu yaptım. Dün bunlarla <laughs> uğraştım. Çarşamba günü üzümlerimin bir kısmıyla üzüm sirkesi kurdum. Bir kısmını şekilde meyve suyu olarak hazırladım. Bir kısmıyla da bu şekilde bakın taneleri içinde kışın meyve suyu yapmak için kavanozlara doldurdum. Bugün armutları sıra geldi. <laughs> Armutları yapacağım. Topladığımız incirlerden reçel yaptım. Göz hakkı olarak Kaptan abiden aldığımız <laughs> ve videosunu da çekip gönderdi kendisine. Teşekkür ederiz. Hakkını da helal etsin. Ayvadan çok az kendimize yetecek kadar ayva reçeli yaptım. Dün akşam kayınvalidem eşim aradı, konuşuyorlar. Yeliz ne yapıyor diyor. Yeliz'in diyor çok işi var <laughs> diyor. Bitirdi mi işi yok diyor. Bitirmedi diyor. O diyor kayınvalidem de diyor o kendine diyor bulmuştur bir işler diyor. Aynen öyle anne diyor. Daha gelmedi <laughs> sonu diyor. İnşallah bugün armutlarımı da hallettikten sonra kışlık faslı kısmını komple kapatıyorum. Dün armutların bir kısmından sirke kurdum. Bunlar kalan armutlarımız. Dışı bu şekilde ama içleri komple sağlam. Bunları talaş içine koyup o şekilde bekletmeyi düşünüyorum. Biraz daha kalsın. Fındık ezmesi için fındık kırma çalışmalarımız başladı. Burada narlar var ve bir bu kadar daha var. Bunlardan da nar sirkesi kuracağım. Bahçemizden pazartesi günü aldığımız kabağı doğradım. Çekirdeklerini ayırdım. Bunları seneye tohum olarak kullanmayı düşünüyorum. Bunlardan tatlı yapacağım. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak.
Nar sirkesi çalışması başladı. Narın güzelliğine bakın, kırmızılığına.